İkinci bölümüyle ilgili e, birkaç şey söylemek istiyorum. Önce tabii röportajda hani e, evet evet o röportajda çünkü hani önce Erdoğan'la ilgili bu vurgu çok dikkat çekti.
Özgür Özel röportajı.
Bir de aslında herkesin e, şeyle e, Mansur Yavaş ve İmamoğlu'yla ilgili e, söylenenler e, dikkatini çekti. Bu arada röportaj gün boyu Sabah gazetesi internet sitesindeydi yani böyle tıkladığında <laughs> bu iş Özgür Özel yani bugün Özgür Özel'in haberinin sayfada, ana sayfada, manşetlerde kaldığı süre baş, yani yıl boyunca e, onun hakkında yapılan bütün haberlere denktir. Yani o kadar uzun süre sayfada kaldı. Şöyle diyor.
Ne garip değil mi? Gazetecilik yapılması haber değeri taşıyor.
Halbuki ana muhalefet lideri doğal değil mi?
Yani bir ülkenin birinci partisinin genel başkanının konuşulması.
Şimdi şimdi diyor ki e, şu an takımda iki forvet var. Biri Mansur Yavaş, diğeri Ekrem İmamoğlu ama birçok yeni figür de parlıyor. Bu isimlerden en iyi takımı kurmak önemli. Maç son dakikasında bir penaltı kazanıldığında teknik direktör bırakın ben atacağım demez. En formda oyuncusunu attırır. Günü geldiğinde arkadaşlarımızdan biri Cumhurbaşkanı adayı olacak diyor. Ee, tabii dediğim üzere yani burada Özgür Özel iki motivasyon hareket etmiş olabilir. Birincisi şu an itibari, bugün itibariyle Sabah gazetesi üzerinden bir adayını diğerine daha üstün tutmak gibi bir yöntem benimsememiş olabilir. Bu anlaşılır, çok anlaşılır. Bir diğeri de gerçekten de yani seçim sonrası tabloya bakıldığında e, bu süreçle ilgili değerlendirmesi de değişmiş olabilir. Ama tabii ben e, bu konuyu bugün C H P'li birkaç yetkiliyle de konuştum. Yani özellikle İmamoğlu'na yakın duran e, kim e, C H P'lilerle konuştum. Biraz eleştireldiler, onu da söyleyeyim. Onlardan biri şöyle dedi. Bence talihsiz bir açıklama dedi. Hatta açıklamasını tamamen okuyayım. Bence talihsiz bir açıklama dedi. Şu anda e, yandaş medyada e, yani işte İmamoğlu başardı ama Mansur Yavaş da çok başarılı çıktı. Özgür Özel de ciddi bir başarı kazandı şeklinde bir söylem var. Bu kavgaya gider diyorlar. E, yani e, dolayısıyla bu açıklama o, o algıyla da birleşiyor. Algıyı böyle mi yönetmek lazım diye söylüyor bu C H P'li. E, Cumhuriyet Halk Partisi bu tartışmaları kendi içinde olgunlukla halledebilecek bir siyasi partidir. E, dolayısıyla iki forvetimiz var, yenileri de çıkar. E, uygun bir dil değildir. Hem kendisini başka yerde konumlandırıyor hem de biraz sakin olmakta fayda var. Çünkü e, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önünde e, hani şu an diyor bu konuyu açmanın doğru bir zaman olmadığını düşünüyorum. E, kaldı ki e, şimdi belediyeleri organize etme zamanı. Belediyeler Birliği'ne bakalım, Marmara Belediyeler Birliği'ne bakalım, belediyelerimizi etkin çalıştıralım, gölge kabinenin uyumunu sağlayalım. Yapmamız gereken bunlardır diyelim diyor. E, bu, bunlardır diyor. Ayrıca diyor e, bir de e, elbette ki Özgür Özel güçlü çıktı ama sonuç olarak e, Mansur Bey'i daha çok milliyetçi çevreler destekliyor. İmamoğlu ise daha çok C H P'li çevrelerin desteklediği bir siyasetçi. Dolayısıyla C H P'nin desteği olmadan Mansur Yavaş'ın başarılı olabilmesi mümkün olabilir mi diye soruyor. E, dolayısıyla e, bugün itibariyle C H P'nin bu tartışmaya, Özel'in ve C H P'nin bu tartışmaya girmemesi gerektiğini, bu tartışmanın çok erken olduğunu ve hatalı olduğunu e, ifade ediyor. Yerel seçime gireli bir hafta bir, yerel seçimi kazanalı bir hafta bile olmadı. Bu insanlar beraber çalışacak. Cumhurbaşkanlığı meselesi için en az iki iki buçuk yıllık bir süreç var. Dolayısıyla bu tartışmaya katılmak yangına odun atmaktır diye bir eleştiri var. Bunu da eklemiş olayım. Ne düşünüyorsun?
Yani Özgür Özel ne dese iki tarafı da tatmin edemez.
Edemezdi, evet.
Yani onu söyleyelim baştan. Ee, olabilecek en ortadan cevabı verdiği halde ben e, birazcık hani kulislerde neler konuşuluyor onu aktarayım e, izninizle.
Lütfen.
E, şimdi uzun süredir e, iki bin on beş yedi Haziran'dan bu yana iktidarı e, kendine mahkum etmiş bir Milliyetçi Hareket Partisi var. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi sadece bir parti olarak bakmıyoruz elbette. Devlet içindeki bir yapıyı da temsil ediyor e, zihniyet olarak. E, şimdi e, iktidar değişmeye yüz tutmuşken, yerel seçim sonuçları da bunu gösterirken bundan sonra değişim rüzgarları kimden yana esecek? Bence bu süreci e, yani belirleyecek olan bütün bu tartışmalarda bir, biraz devletteki bu bakış açısı da olacak. İşte Mansur Yavaş olursa e, Ekrem ne olur? Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa ne olur? Örneğin işte Kürt meselesinin barışçıl çözümünden yana olmayan Şahin Kanat iki bin on beşten beri ülkeyi yönetiyor. Ve AK Parti için de hani bu kadar milliyetçi bir söyleme itiraz eden isimler bile buna mahkum kalmış durumda. Hatta benim e, Adalet ve Kalkınma Partisi içinden konuştuğum isimlerin ikisinden duyduğumuz söz, E, niçin kaybettiniz? Çok başlık sayıyorlar. Ekonomi bunlardan biri, e, yolsuzluklar bunlardan biri, kibir bunlardan biri. Örneğin yolsuzluk yapanları cezalandırmadık. E, sadece aday göstermedik. Yapabileceğimiz en fazla bu oldu artık afişe olmuş isimleri ama e, toplum bizden bunların da cezalandırılmasını bekledi. Doğru öz eleştiri veremedik burada, yüzleşemedik diyorlar. Ama iki isimden ikisinin de bana şunu söylemiş olması bence önemliydi. Biz M H P ile ittifaktan kaybettik. Bizden her şeyi alıyorlar ama bize hiçbir katkıları yok. Ee, ne alıyorlar deyince devlette kadrolar, E, ülkenin idaresinde ciddi bir e, ideolojik bir e, yol göstericiliği var M H P'nin. E, AK Parti içinde kadrolarda bundan rahatsız. Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili e, şöyle bir iddia var. E, yine AK Parti içinde. Yani milliyetçi e, bir takım, yani bunları çok e, nazik seçmeye çalışıyorum ifadeleri. Çünkü e, hani bu kadar ileri yorumlar bizi de taça çıkarabiliyor. E, yani ülkeyi bundan sonra yönetecek Cumhurbaşkanı'nın e, Erdoğan sonrasına dair işte e, milliyetçi tabana mı seslenecek yoksa daha liberal bir isim mi olacak? Şimdiden bunun tartışmaları yürüyor siyasette. Yani bunlar Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın kendisinden bağımsız yürüyor bu tartışmalar. Onu da söyleyeyim. Yani devlet katında, yo yo onlar bağımsız dediğim, onlar hani ben geleceğim, şu meseleyi çözeceğim, şunu çözmeyeceğim gibi iddialar yok.
Niye iki aday da Cumhurbaşkanı olmak istiyor? Onların çevresi de istiyor. Mansur Yavaş dedi ki bu benim Ankara Belediyesi'nde son dönemim. Bir sonraki döneminin Cumhurbaşkanı olacağını anlıyoruz.
Ay son döneminde Mansur, Mansur Yavaş'ın örneğin Kürt meselesine dair bir itirazım var. Ben çözmem arkadaş bu meseleyi diyor mu onu da bilmiyoruz henüz, değil mi?
Mesele var mı yok mu ona dair bir, yani onu bir mesele olarak görüyor mu onu bilmiyoruz ki.
Eğer eğer seçimden sonra Van'da böyle bir deneme yapılıyorsa böyle bir mesele vardır arkadaşlar.
<laughs>
Bunun tartışılacak bir yanı yok <laughs> yani.
Hayır, bence şu sorun, hayır ben görmüyorum demedim.
E, taşımalı.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Hayır hayır. Yani onlar da ama burada yani bir ciddi bir e, sıkıntı olduğunu gördüler.
Evet.
Mesela bu Van'daki gasp e, girişiminin e, derin bir operasyon olduğunu söyleyen AK Partililerle de konuştum ben. Yani
Bunun ama C H P iç meselesi ilgisi ne? Bunu nasıl bağını kurdum ben anlamadım.
şöyle kuruyorum. Yani C H P'de şimdi Sabah gazetesi e, bu soruyu soruyor elbette ve Özgür Özel çok nazik biçimde olabilecek en az e, dayak yiyeceği yerden bir cevap vermeye çalışmış.
Tamam.
Ama C H P içinde de bir devletçi kanat var, bir daha liberal kanat var, sosyal demokratlar var. C H P az önce Hilmi'nin de söylediği gibi artık bir merkez parti.
Doğru.
Yani bu tartışma bütün bunlardan bağımsız yürümüyor. Yani Ekrem İmamoğlu başarılı, Mansur Yavaş ayrı başarılı. İkisinin de ayrı yaptığı çok başarılı işler var ama bir yandan da hikaye devleti bundan sonra kim yönetecek, kim yön verecek tartışması olunca iş C H P'yi de aşıyor, M H P'yi de aşıyor, diğer partileri de aşıyor. Yani bu artık devlet katında tartışılan bir konu. Orada da işte AK Parti devlete ne kadar hakim, ne kadar değil. Ee, o da başka bir tartışma.
C H P'deki iç tartışmaya gelirse.
Ya C H P'deki iç tartışmada tabii ki C H P'de hep klikler vardır. Hep e, işte Deniz Baykal döneminde ben C H P e, muhabirliği yaptım. Orada da vardı işte Önder e, Savcılar vardı, Eşref Erdemciler vardı.
Ama orada muhalefetteki bir partinin hizipleşmelerinden bahsediyoruz. Bugün Türkiye'nin birinci partisindeki iktidar olunduğunda kimle olunmalı sorusuna aranan cevap başka bir cevap.
Başka bir cevap ama o zaman da yani iktidardan bu kadar uzak değildi. Son yılları belki öyleydi ama iktidara e, gelme iddiası olan bir partiydi benim izlediğim yıllarda da.
Muhalefet, iktidar ortağıydı belki de, evet.
Yani şöyle, C H P içinde İmamoğlu'cu ya da Yavaşçı olarak tanımlanabilecek isimleri düşündüğümüzde bence onlar da bütün bu tartışmalar için erken olduğunu görüyorlar ve topa girmiyorlar.
Evet.
Bu biraz dışarıdan kaşınarak büyütülecek bir tartışma.
Şimdi İmamoğlu Ankara ziyaretinde, İmamoğlu Ankara ziyaretinde Mansur Yavaş'a ziyaret ederek e, bizzat eşiyle beraber eşli ziyarette bulunarak bence bunun önünü kesti ve
Ben bir şey söyleyeceğim buna.
Tabii.
kesmek istedi ve müdahale etti. Ama bu tartışma kendisinden bağımsız ve AK Parti'nin de iştahla tahrik edeceği bir konu.
Tam onu söylüyorum.
Evet.
Tam öyle.
Şimdi burada ben şöyle bakıyorum meseleye. Ee, otuz bir Mart saat yirmiye kadar Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'nde nasıl bir geleceği olacağı tartışmalıydı.
Evet.
Şimdi Hatay'da Lütfü Savaş meselesi büyük bir krize dönüştü. Yani otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta yani şimdi bugünkü mesele ayrı.
Bugün mü? Dün mü? Bugün. Evet. Hı hı.
Yani seçimden önce aday belirlenirken değiştireceğiz, o, o destek verirse başkası olursa kazanıyoruz filan şeyleri.
Seçimden önce yalnız. Hı.
İzmir'de Cemil Tugay Tunç Soyer meselesi. İşte başka bir takım yerler daha var. Antalya'da Muhittin Böcek, DEM Parti karşı çıktı. Özgür Bey ve ekibi genel merkez arkasında durdu ve farklı aldı.
Farklı aldı. Hı hı.
Şimdi ama biz bunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Anketler de çok öyle göstermiyordu birçok anket.
Evet.
Şimdi Özgür Özel'i Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na taşıyan Ekrem İmamoğlu düşüncesi herkeste hakimdi.
Değişim dalgası. Hı hı.
Değişim dalgası ama özellikle İmamoğlu'nun desteği.
Doğru. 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 Doğru.
Şimdi bu seçimlerden sonra Özgür Özel rüştünü ispat etmiş oldu birincisi.
Evet. Evet.
Yani artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya oturduğu zaman, ha koltuğa oturduğu zaman bu koltuk benim kardeşim diyor.
O koltuğu hak etti. Doğru. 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 Şu